Ve selam getiren kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Kur'an-ı Kerim'i bize dünyada yoldaş, ahirette ise bizler için, geçmişlerimiz için nur eyle. İlahi ya Rabbi, bu mübarek saatte ellerimizi açtık, huzuruna geldik. Bizleri huzuruna kabul eyle. Bizlerin her türlü ibadetlerimizi, dualarımızı, tevbelerimizi sen kabul eyle. Cümle geçmiş günahlarımızı ise sen af eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bugün camimizde Hacı Nurettin Köksal abimiz, başta merhume anneleri Emine Köksal'ın ruhuna ve yine bu ailenin büyüklerinden olan Ramazan Erdal'ın ruhuna ve hem Köksal ailesinden hem de Erdal ailesinden olup da öteki dünyaya intikal eylemiş cümle geçmişlerimizin, şehitlerimizin, gazilerimizin ruhlarına ulaştırmak üzere bugün camimizde Yasin-i Şerif okuttular, Mevlid-i Şerif okundu ve namaz çıkışında da pilav ikramında bulunacaklar. İlahi ya Rabbi, yapılan bu hayır ve hasenatı sen kabul ve makbul eyle. Okunan Kur'an-ı Kerimleri, Mevlid-i Şerif'i sen kabullerin en güzeliyle makbul eyle. Hasıl olan sevaptan özellikle ve öncelikle sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ruhuna, diğer peygamberlerin ruhlarına, Peygamberimizin zevcelerinin, çocuklarının, ashabının, tabiinin, etba tabiinin, ulemanın, raşidin, şehitlerimizin, gazilerimizin, üzerimizde hakkı bulunan bütün mümin ve müminatların ve Hacı Emine Köksal annemizin ve Ramazan Erdal dedemizin de ve Köksal ailesinden, Erdal ailesinden olup da öteki dünya intikal eylemiş cümle geçmişlerimizin, büyüklerimizin de ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, sen haberdar eyle. Şu anda ellerini açmış yapılan duaya amin diyenlerin de bir cümlesinin geçmişlerin ruhlarına hediyeler gönderiyoruz, sen haberdar eyle. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet eyle. Derecelerini âli eyle ya Rabbi. Yarın bizler de o halle hallendiğimizde cümlemize iman ve Kur'an nasip eyle. Cümlemizi senin rızana eren, cennetine giren, cemalini gören ve Peygamberimizin şefaatine eren kullarından eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Sen affedicisin, affı seversin, bizleri ve geçmişlerimizi af eyle. Bu üç ayları Recep ve Şaban'ı bizlere mübarek eyle. Sağlık, sıhhat içinde hepimizi sen Ramazan ayına da kavuştur ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, işlerimize kolaylık, kalplerimize genişlik, sofralarımıza bereketler ihsan eyle.
Köksallar şirketinin ticaretlerini lentebur eyle. Kazançlarını ve müşterilerini bol eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizleri her türlü kazalardan, belalardan, yangınlardan, depremlerden sen hıfzı muhafaza eyle. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ay yıldızlı bayrağımızı gönderden indirtme. Okunan ezan seslerini, Kur'an seslerini dindirtme. İlahi ya Rabbi, bu vatanı bölmek isteyenlere sen fırsat verme. Güvenlik güçlerimizi, ordularımızı her zaman her yerde sen muzaffer eyle. Dünyanın değişik yerlerinde başta Filistin olmak üzere zulüm gören Müslüman kardeşlerimize sen kurtuluşlar nasip eyle ya Rabbi. Zalimin de o zalim elini kır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Bu mübarek Cuma saatinde yapmış olduğumuz bu duayı başta Kabe'de, Arafat'ta, Mina'da, Müzdelife'de, Ravza-i Mutahhara'da yapılıp da kabul olunan dualar zümresine de sen ilhak eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.